Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'undayız, Taksim'deyiz. Taksim hep boynu büküktü, camisini bekliyordu ve camisine kavuştu. Taksim Camii'ni sizler için gezeceğiz.
لله موصول. العلماء لهم جاه ومنزلة ووجههم عند مولى
Taksim Camisi'ne şöyle merdivenlerden çıkıyoruz. Geniş, ferah bir girişi var Taksim Camisi'nin. Girişte hemen sol tarafta çok amaçlı salon var. Kültür merkezi. Kitap okuyabileceğiniz ve dinlenebileceğiniz bir alan. Yine camiye doğru girişte ince uzun bir koridor gözüküyor. Şadırvan ve kahve dükkanları da girişte yer almış. Osmanlı mimarisini göz önünde bulundurarak yapılmış bir cami. Yine cami etrafında çok sayıda hat sergisi, kültür ve sanata da çok önem verilmiş. Sadece bir cami olarak değil de sanki bir kültür ve sanat merkezi olarak da inşa edilmiş bir yapı. Ön avlusuna doğru ilerleyelim. Gerçekten muazzam. Böyle güçlü bir açılışı var kapılarının.
جبريل يا ربنا خذ بنا قلبا لساحتهم لنستريح ويحمى القال والقيل. العلماء لهم جاه ومنزلة ووجههم
Evet, caminin hemen içinde bu şekilde kitaplar da konulmuş. Sadece ibadet değil, sanata da çok önem verilmiş.
جاه ومنزلة ووجههم عند مولى الفضل مقبول. الله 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 الله. واجعل لنا
Evet, Taksim Camisi'nde şadırvan da Osmanlı yapılarından esinlenilmiş ve vatandaşlar tarafından tam not almış.
دائمهم وحبلهم بحبال الله موصول. قوم على الملة السمحاء قد فطروا وشأنهم مع كتاب الله منقول. أعطاهم الله ما شاءوا.